Evet.
Konuş.
Burada göstermiyor mu çektiğini?
O burada göstermiyor. Burada bilgisayara takıyoruz.
Tamam hocam. Kaç para fiyat?
Niye kapatıyormuş canım? Seni gizli kameraya çekiyoruz.
Kapatacağım bu şöyle numara.
He?
Bak.
Yok yok abi.
Niye?
Sekiz lira. Komple sıfır.
Fiyatı ne kadarmış acaba?
Fiyat elli.
Bu ne işe yarıyor ya?
Adaptör.
He, bu şeyde doluyor bu arada. Ama bu şey olmaz.
Bu aparatı alacağım.
Bu kişinin yapmadığı yok.
yüz yirmi. Ne? Açmadı mı açtı. Sağ soluna bakalım. otuz tane bet sektörü var. Yüzde kırkta. İş yapar.
Satayım abi.
Hayatta alır. Ben bedava alırım.
sekiz liraya gitmiş ya.
Nasıl ya?
Ya, bilmezler mi acaba çektiğini bilirler.
Satarız o.
Kalem adam niye elinde tutuyor?
Böyle yaparsan bilirler ama şöyle yaparsan hı. Nerede? Yani şöyle. Taktım buraya diyorum, tamam mı? Kalem, ucu da kalem. Düzelttim tabii bunu. Böyle çeker. Buradan sonra çeker.
Ya bu ajanlara majanlara var. Bizi ne işe yarar?
Röntgen için lazım. Karlara falan bakmak. Bu da sana gel.
Karnın odasına bırakacaksın, kaçacaksın.
Biz de burada abi. Bu poşet nerede acaba?
Burada. Böyle.
Bu poşeti yok dedi.
Tamam mı? Bak.
Gençleşmiş hissediyorsun değil mi?
Var ya. Bu işi ben anlamadım ya. Çok değişik bir şey ya. Evet. Sanki
Kaç, kaça gelişi var acaba bunun? elliye mi gelişi var?
kırk beş lira.
kırk beş liraya geliyor. elliye satıyor.
elliye satmıyorum ama yüz, yüz on lira arası satıyorduk da. elliye sana verin diyor.
Bunun iyisi var mı acaba iyisi? Bana bir de ne verin?
Niye yaptı?
He? Böyle iyi olacak. Lazım mı?
E tamam oğlum. E, bu takayım şeye. Hala çalışıyor.
Hı?
Hala çalışıyor. Göreceğim mi şeyi? Ne çektiğimizi görmek ister misin?
Göreyim mi?
Kapat.